Merhaba. Burası cevizhane. Ceviz toplandı, gelindi. Çuvallar. Dün bahçeyi göstermiştim, sizlerle paylaşmıştım. Çekiliyor.
Ben bilmiyorum. Az olduğundan çok olduğundan yap oluyor. İnanıyorum.
Bahçeden gelen cevizler çuvalda. Çekilen makinayı da gösterdim. Bunlar da kuruyanlar, açılanlar. Bunlar da kuruyor arkadaşlar. İşte bunlar kaman. Kaman cevizi. Cinsi kaman. Bakın sandıklarda, yerde. Bunlar da makinenin kırdıkları. Ne kadar güzeller değil mi arkadaşlar? Cevizlere bakın bir işte böyle. Organik kaman cevizi bunlar. Öyle sahtesi falan değil. Bu ağaçlar ekileli yirmi sene oldu. Böyle yeni makineden çıkanlar da seriliyor güneşe. Gördüğünüz gibi arkadaşlar evin etrafına burası böyle dolar. Buraya da şimdi batırık yapılacak, içilecek. Tabii.